Bu mübarek günlerde siz Allah yanında izzet ve şeref arayınız. Manevi olan mertebelerde kemal kazanmak için gayret ediniz. Bu günler sayılı günlerdir. İstersen oruç tut, istersen geceleri kıyam dur. Lakin bu günlerde olan fazilete talip ol. Bu günler size kemal kazandırmak içindir. Ve bu günlerde ahlakını da düzeltmeye say eyle. Mekârim-i ahlak insanın kemaline delalettir. Güzel ahlak insanın olgunluğuna delalettir. Kavgacı olma, eza verici olma, muzir insan olma, herkese eziyet eden kimse olma. Elinden gelirse yardım ile, bilhassa bu günlerde, her zaman için öyle de, bilhassa bu günlerde Müslümanlara ve insanlara yardıma koş. Manen ve maddeten <coughs> hizmete koş. <coughs> O zaman o hüccacı kiram Arafat Dağı'nda "Lebbeyk Allahümme lebbeyk" diye telbiye çekerken senin için de Cenab-ı Allah oraya melaike tayin eder. Senin yerine vakfeye durdurur. Zahmetsizce o fazileti sana da giydirirler. Onlara verilen kemalden sana da giydirirler. Onun için size buradaki nasihatımız odur ki, bugünlere dikkat edesiniz ki, sizin için de orada vekaleten duracak bir melek tayin olsun ve o kemale siz de mazhar olasınız. Hemen Cenab-ı Mevla bu ahiret sultanlarının hürmetine ve Habib Ekrem'in hürmetine bizi bu mübarek gün ve gecelerin tadını alan, zevkini alan, zevkine varan kullarından eylesin. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.